Molinella'dan tek kişilik nevresim seti, nevresimi 100'e 200 cm, yastık kılıfı 50'ye 70 cm ebatlarında 370 liralık fiyatı var. Molinella'dan tek kişilik lastikli çarşaf geliyor. %100 pamuk bir ürün, 100'e 200 cm ebatlarında 110 liralık fiyatı var. Okyanus Home'dan çizgi gravürlü salata kasesi, farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 28 lira olacak. Masa örtüsü çeşitleri geliyor farklı renklerde, su ve leke itici özelliği mevcut arkadaşlar. 140'a 210 cm ebatlarında adet fiyatı 90 lira olacak. Çift cidarlı kupa 100 mililitrelik bir ürün, 80 liralık fiyatı olacak. Farklı renklerde yumak geliyor arkadaşlar. Üçlü ürünler bunlar. Üçlü fiyatı 58 lira olacak. Boncuk şekilli borosilikat bardak geliyor. 350 mililitre kapasiteli 80 liralık fiyatı var. Çantalı piknik seti geliyor. Tam 31 parçalık bir ürün. Farklı renkleri de mevcut. Adet fiyatı 150 lira. Çizgi gravürlü kepçe ve kaşık altlığı geliyor arkadaşlar. Farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 20 lira olacak. Benante'den çerezlik seti geliyor. Tam 7 parçalık bir ürün, 180 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kataloğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Desenli badye geliyor. 6 litrelik farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 33 lira. Dikdörtgen saklama kabı seti. Üçlü set arkadaşlar. 450 mililitre kapasiteli 18 liralık fiyatı var. Çizgi gravürlü salata servis seti, farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün 28 liralık adet fiyatı var. Jumbo boy soyacak farklı renk seçeneklerinde adet fiyatı 21,50 olacak. IceMax'ten musluklu piknik termosu 6 litrelik bir ürün, adet fiyatı 280 lira. IceMax'ten buzlu termos 24 litrelik bir ürün, adet fiyatı 750 lira. Tek fiyat maşa çeşitleri geliyor. Pasta maşası, makarna maşası ve salata maşası, adet fiyatı 45 lira. Dekorlu dikdörtgen büyük tepsi 51'e 38 cm ebatlarında, fiyatı 150 lira. Molinella'dan yastık kılıfı seti geliyor. İkili set 50'ye 70 cm ebatlarında farklı desen seçenekleri mevcut bu ürünün. İkili set fiyatı 60 lira. Çelik mutfak gereçleri geliyor. Hepsi paslanmaz çelik ürünler arkadaşlar. Adet fiyatı 28 lira.
Pipetli bardak geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünlerin, adet fiyatı 15 lira olacak. Molinella çift kişilik nevresim seti, nevresimi 200'e 220, yastığı da 50'ye 70 cm ebatlarında 470 liralık fiyatı olacak. Et bıçağı geliyor. 38 liralık fiyatı var bu ürünün. Sürgülü süzgeç geliyor arkadaşlar. 34 liralık fiyatı olacak. Okyanus Home'dan çizgi gravürlü bardak seti dörtlü set arkadaşlar, farklı renk seçenekleri mevcut. Dörtlü set fiyatı 50 lira. Okyanus Home'dan çizgi gravürlü sürahi geliyor. 1500 mililitrelik, farklı renk seçenekleri de mevcut bu ürünün, 70 liralık fiyatı var. Benante'den altılı çay tabağı seti 130 liralık fiyatı olacak. Çift kişilik lastikli çarşaf geliyor Molinella markasından, %100 pamuk bir ürün, 160'a 200 cm ebatlarında, farklı renk seçenekleri de mevcut. Fiyatı 165 lira. Güral Porselen'den rolyefli porselen yemek takımı geliyor. 18 parça 6 kişilik bir ürün, 6 adet kase, 6 adet yemek tabağı ve 6 adet servis tabağı setin içerisinde, fiyatı 850 lira olacak. Rakle kulplu çay bardağı altılı set fiyatı 150 lira. Rakle'den kahve yanı bardak seti geliyor. Altılı set arkadaşlar bu ürün, set fiyatı 110 lira. Vakumlu erzak saklama kabı 2 litre kapasiteli, fiyatı 85 lira. Melamin kayık tabak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Farklı renk ve desenlerde, adet fiyatı 55 lira. Şef sütlük geliyor 14 cm çapında, farklı renkleri mevcut. Yanmaz yapışmaz bir ürün, adet fiyatı 120 lira. Okyanus Home çizgi gravürlü kek fanusu, farklı renk seçenekleri mevcut, 100 liralık fiyatı var. Kapaklı leğen 10 litrelik bir ürün, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı 70 lira. 32 santimetrelik emaye tepsi fiyatı 75 lira. Hazneli rende geliyor, fiyatı 120 lira. Matara geliyor, farklı renk seçenekleriyle adet fiyatı 85 lira olacak. Çizgi gravürlü kase 650 cc'lik bir ürün, farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 15 lira. Dikdörtgen saklama kabı seti üçlü set fiyatı 24,50 olacak. Emaye közmatik 60 lira olacak fiyatı. IceMax'ten buz aküsü 350 mililitrelik adet fiyatı 15 lira.
Soğan ve patates saklama kabı tam 12 litre kapasiteli bu ürün 120 liralık fiyatıyla gelecek. Çizgi gravürlü çerezlik, yine farklı renk seçenekleri mevcut. 11,50'lik adet fiyatı var. Vakumlu erzak saklama kabı 3.2 litre kapasiteli, adet fiyatı 100 lira olacak. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya da bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kataloğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bölmeli dikiş kutusu 6 litre kapasiteli arkadaşlar. 89 liralık fiyatı var. Motivasyon matarası set olarak geliyor arkadaşlar. İki ürün var. Birisi 900 mililitre, diğeri de 2000 mililitre kapasiteli. Set fiyatı 230 lira. Polo Smart'tan Bluetooth hoparlör geliyor. 2 yıl garantili 250 liralık fiyatı var. Hisar Optima çelik çaydanlık demliği 1 litre, suluğu da 2 litre kapasiteli paslanmaz çelik bir ürün. Fiyatı 800 lira olacak. Polo Smart saç düzleştirici 2 yıl garantili 220 santigrat dereceye kadar ısınabiliyor arkadaşlar. 300 lira fiyatı. Emsan'dan standlı baharat seti üçlü set arkadaşlar bu ürün. Üçlü set fiyatı 380 lira. TVC kulaklık geliyor Polo Smart markasından 2 yıl garantili, farklı renkleri mevcut, 350 lira adet fiyatı. Hisar Optima'dan düdüklü tencere 6 litrelik paslanmaz çelik ve ergonomik kulplu bir ürün, fiyatı 650 lira. Polo Smart'tan 3 metre HDMI kablo fiyatı 90 lira. Siyah cam ankastre seti geliyor Kumtel'den 2 yıl garantili davlumbaz, fırın ve ankastre ocak ücretsiz kurulumu mevcut. Fiyatı 6800 lira. Dikey elektrikli süpürge 2 yıl garantili 600 watt gücünde 1 litrelik toz haznesi mevcut. Fiyatı 1000 lira. Airfry cam yağ spreyi 200 mililitrelik 90 liralık fiyatı var. Elektronik su pompası 2 yıl garantili 110 lira. Relax çelik termos 2 yıl garantili çift duvar yalıtımlı 304 kalite paslanmaz çelik iç haznesi ve 2 litrelik bir ürün arkadaşlar 400 liralık fiyatı var.